Agalara selam, çatışmaya devam diyorum. Ee, yine karşınızda ben. Bu arada kaç aydır, bir ay olmuş bu arada video atmadım adam.
Enemy! Enemy down!
Sen bir yat aşağı. Bu arada yanımda Ömer var. Yani bildiğiniz oraya bunu al bir. Abi şurada mısın? Evet şuradasın. Nasıl? What?
Enemy!
What are you? Lan. Oğlum yat.
Enemy down!
Oha. Bu arada Ömer e, az kill alıyor çünkü ben söyledim ki botlar falan bana salsın. O yüzden az kill alabilir. Bu arada işte bu videoya çok güzel bir like istiyorum. Tam tamına hmm, otuz like. Bak otuz like. otuz like gelirse böyle videoların, yani Ömer'le e, dört versus Squad videoların devamı gelir.
Enemies ahead!
Onun için like'larınızı yapıştırın. Bu arada burada bakacağız. Adam olursa burada kalalım, adam olmazsa onun bot öyle bir hasar verdi ki.
Enemy! Enemy down!
M S'im bu arada biraz çok arada düşüyor da. Her neyse biz gidelim. Bu arada şey yapar e, istiyorum belki canlı yayın açayım ama e, pazar günü belki açarım. E, size bağlı yani otuz gün gelirse pazar günü e, kadar e, canlı yayın açmayı planlıyorum. Bu arada bildiğiniz gibi yine <laughs> düşüşteyiz.
Enemy! Enemy down!
Eskisi gibi izlenemiyoruz. O yüzden ne bileyim yakınlarınızda falan paylaşın ki kanalımızı ne bileyim like falan atsınlar. Veyahut ailenizin telefonuyla e, like atabilirsiniz.
Let's go!
Bunları yaparsanız cansınız. O zaman ne bekliyoruz? Çatışmalara gidelim. Adam gördüm.
Enemy!
Uy, free ekibine katılmam gerek benim ama bayamadım. Tabi P U B G Lite olduğu için. Abi sen şimdi kendi aklınca beni şurada bekleyip öldürecek mi?
Enemy! Enemy down!
Harbi sen o kadar akıllı mısın? Ben de salak mıyım? Şunu e, U M P al. Şu mermileri atalım. Bu arada bu oyun e, bir yirmi kill almayı planlıyorum aslında. Alabilirsek helal olsun, al almazsak da ne bileyim. Bir dakika, evet.
Marked a location. I need consumables.
Ha, tamam. İlaç ver bana. İlaç ver aga. Aa, adam var.
Watch out!
Botmuş. Bak adam ya. Ben size diyeyim ki botlar sağlam saldı ya adam.
Enemy down!
Neredesin? Bu konfig olabilir çünkü. Konfig yani. Bu oyunda e, konfig kullanmayan bir iki kişi var.
Enemy down!
Bir iki kişi de, de söylediğim de ya. E, birkaç e, kişi var. Onlara da saygılar ama konfig kullananlar zaten kendileri biliyor.
Oğlum bu aşağıda mı?
Enemy. Enemy down.
Ne? Aşağıda. Oğlum bir an sandım Ömer bayıldı diye. İyi ki de bayılmadı. yedi killimiz var şuradan. İyi. Gayet iyi. Oo bak C F.
Enemy. Enemy down.
Sen bir yat oğlum. Spreyim biraz kötüleşmiş ama yapacak bir şey yok.
Let's go.
Ama yine iyi ya. Bu arada on beş kill artı alırsam bu video bir otuz like gelsin bak, otuz like. Ee, gidelim şimdi aga. Gel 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 gel. Bu arada söyleyeyim ki otuz like gelirse böyle tarz videoların devamı gelir. En az on beş kill aldığım maçları atarım. Bak harbi diyorum. Her her e, video her video eğer bu videoda siz otuz like atarsanız, otuz like çok istemiyorum ki otuz like.
Enemy down.
otuz like gelirse e, böyle killi, bol killi Ömer'le hatta maçlarım gelir. Yani size bağlı bu. Eğer gelmezse de ne bileyim ya. Ee, diğer ana oğlum o neydi lan? <laughs> Oha. Oğlum ya konfiyi bırak ya. Bak bunları söylüyorum bak. Şerefsizler gidiyor konfig kullanıyor zaten. Oyunda mal gibi banlamıyor şunları. Ben oyun yetkilisi olsam valla bunları hiç acımam ya. Gidiyor ben bir hile videosu paylaşmıştım ilk video. Onu gitti hesabımı kapattı ama bu malların e, P U B G hesabını bir tür, e, bir tür banlamıyor.
Form up on me. Marked a location.
Ah be eski kanalım. altı yüz seksen aboneydik ya. yedi yüz aboneyi göremedik. Hadi bu kanalda yüz abone olmamız yok mu?
Enemy.
<laughs> Eskiden yedi yüz abone olmamız yok mu diyordum.
Enemy down.
Şimdi yüz abone diyorum. Harbi yapacak bir şey yok. Olur böyle şeyler. Belki ıı, şu kanalda daha güzel içerikler falan yok. Bu arada bu kanal iki yüz iki yüz mü diyorum lan? iki yüz mü? Bu kanal tam tamına üç yüz veya iki yüz iki yüz iki yüz abone olduğunda e, bir tane e, şey e, ismi neydi lan? Diğer tür oyun videoları çekmeye başlayacağım. Ama e, evet config. Ama söylediğim gibi iki yüz abone, bak iki yüz abone ne ki sizin elinizde? iki yüz abone, iki yüz abone. Ne yaparsınız? Ben böyle şuradan da alacağım. Adamlarda C F var. Ölebilirim. Risk atıyorum. on kill var. Bomba gibi. on beş kişi, on dört kişi kaldı. on üç kişi.
<sighs> on iki kişi. Hani saymıyorum bu kişileri. Bu arada video buraya kadar izleyenler kralsınız. Bu video bu arada tutar mı? Oğlum bir isim neydi lan? Oğlum bir kanal vardı ya. Henüz bin abone olan. Yeni yeni. Evet, o kanal bir videosu üç gün önce bin iki yüz falan izlenmişti galiba. Ee, bir hafta falan önce videosu ee, kaç izlenmişti? üç bin falan. Oğlum sen konfliksin ya. Seni şöyle bir zıpla.
Enemy. Enemy down.
Zıplayıver çekirge. Ne yapıyorsun sen çekirge? Güzel bir şekilde aldık. O zaman gidelim. Oha. İki kişi, bunları alırım ben.
Enemies ahead.
Oğlum bunları bir ve iki atırsam, bir ve bir ve iki atırsam ya dört kişilerse bir ve dört atırsam otuz like yapın lan.
Enemy.
otuz like.
Enemy down.
Bu bir. Lane. Oğlum Dubos mu? <laughs> Oğlum mala bak ya. Sanki Dubos. Sanki yakın temassız da biz. Her neyse. Bu arada e, söyleyeyim ki iki yüz abone yapın. Diğer tür oyunlar çekeyim.
Enemy.
Abi. Abi. Koyuş. F P S'in düştü. F P S'in düştü. on dört kişi gelirlerse F P S'in düşer, ben ölürüm ya. Ben ölürüm. Bak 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 bak. Gördün. Her neyse. Ya. Abi biz gidelim şimdi. Araba sesi aldım. What?
Enemy.
What abi?
Enemy. Enemy down.
Oha lan. Lan. Ne yaptım ben? Ne yaptım ben?
Enemy.
Şuraya kimle yazılım? <laughs> Emin itibarı çok oldu.
Enemy down.
Ay burada F P S'im düşüyor diye çok iyi oynayamıyorum. Bak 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 bak.
Enemy.
F P S'im vallahi düşüyor ya. Ama ben burada nasıl almayayım ya? Eksi hazır on neyim olsaydı çok almıştım. Şunu bitireyim ben. Oğlum oyun stilin harbi.
Enemy.
Bot sen de vur, bot bot.
Enemy down.
Lan bir ve dört lan. bir ve dört lan. Oğlum bir otuz like'ınızı bekliyorum.
Enemy. Enemy down.
bir ve oğlum oyunun en iyi bir ve dördü adlı e, video çıktı. Helal olsun bana. Oyunun en iyi bir ve dörtlerinden biri bu arada. Oğlum arabada araçta iki kişi baymak neydi lan?
Enemy.
Harbi. Yani ismimize yar yaraşıyor.
Enemy down.
Azuro P U B G Mobile Lite. Oha oğlum bunları lootla lootla yetmez lan. Ama ben lootlamayacağım. Gidiyorum.
Ee, biraz da muhabbet edelim çünkü bir kişi kalmış. Ee, hangi oyunları isterseniz çekerim ama iki yüz abone. Bak iki yüz abone de diğer kanal açacağım. O kanalda ee, ne bileyim ee, Clash of Clans olur, ne bileyim ya, Minecraft olur. Ee, ne bileyim ya. Hangi oyun isterseniz. Size kalmış yani. Her neyse, benim aim'im çöp ya. Ee, mobile'dan Lite'e geçtiğim için aim'im birazcık sakar gibi. Gibi gibi. Oğlum bu nerede pusuyor? Bak bu Özbekistanlı şimdi, Özbektir bak. Bak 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 bak. Bekle bak şimdi nasıl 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 pusuyor. Ama nerededir Allah bilir. Belki de şu YouTuber'lar var ya Özbek. Ee, alan sonuna bekliyorlar. Can basıyorlar. Oğlum öyle bir şey olursa ben videoları çıkarım lan. <laughs> Ama adam ölüyor sonuçta. Ölecek. O gördün mü? Bak ben ne söyledim? Ben ne söyledim? Şuradan sıktı. Şuradan sıktı ama bilmiyorum. Buradan ben bir şaşmaca yapabilir miyim? Sola bir tane satsam, sağa bir tane satsam, kendim de ortadan gitsem adam kafası karşı bence. De öyle bir şey olur mu lan? Mal mal. Oğlum artık her yeri sisledim mi? Çık ya. Senin gitti hala. Aa şurada var. Söylediğim gibi işte win aldık. on yedi kill. <clears throat> otuz like at. Hoşça kalın diyorum. Mutlu kalın.